Ay evet, şöyle bir düzenleyeyim ortamımı. Bulaşıklarımı da yıkadım. Oo. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Bulaşıklarımı yıkadım. Annemin gelmesine çok az bir süre kaldı. Ve ben dedim ki bu video çekilecek. Bulaşıklarım daha kurumadı. Yerlerine kaldıramıyorum. Bakın ellerim daha buruşuk buruşuk, ıslak ıslak. Dedim ki onları kaldırmayayım, biraz ittireyim. Hemen burada videomu çekeyim. Biliyorsunuz ki annem kendi çöplük slime videosunda bunu benim bozmamı istemişti. Ama daha sonra ben bu videoyu bir türlü çekememiştim. Ve daha sonra demişti ki bence sen onu bozma, içinde sürprizler de var. Bununla ben ilgileneyim demişti. Ben izin verir miyim buna? Hayır. Evet arkadaşlar, annemden gizli, annemin bana aslında görev olarak verdiği bu slime setini bozacağız. Hatta bozacağız demeyeyim. Bazılarını temizleyeceğiz. Bazılarını yenileyeceğiz. Yani güzel bir slime haline getireceğiz. Bazılarını çöpe atacağız. Bazılarını koleksiyona saklayacağız. Bakalım hangisine ne işlem yapacağız. Ve bazılarının içinde açılmamış LOL poşetleri bile var. Hepsi sürprizli, efsanevi slime'lar. Hadi başlayalım. Yardımcı malzemelerim şöyle kenarda dursunlar. Bir slime setimizin ilk slime ile başlayalım. Toplam 13 slime var. 13 slime'lık büyük maraton başlasın. İlk olarak Oddbods karakterlerinin olduğu, hem de aynı karakterden iki tane varmış farklı şekillerde. Bu beyaz pofuduk slime'dan başlamak istiyorum. Oh, gerçekten çok güzel. Şu karakterleri bir alalım. İlk Oddbods karakterim ve ikinci Oddbods karakterim. Öncelikle hemen bir dikkat sorum var. Bu karakterin ismi ne? Lütfen beni aydınlatın arkadaşlar. En sevdiğim Oddbods karakterlerinden ikincisi, birincisi sarı olan isimlerini bekliyorum sizden. Şimdi bakalım Oddbods slime nasılmış? Wow, bu slime'ı kim yapmıştı? Bu slime kaymak slime olmuş ya. Kopma yok. Ele yapışma yok. Yırtılma yok. Ses efsane. Tam bir kaymak slime. Wow, gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bunu aslında koleksiyona saklamak isterdim. Ama çok küçük olduğu için ben bunu slime çöplüğüme atarım arkadaş. Nedense içimden öyle geldi. Biliyorum belki de linç yiyeceğim sizden ama çöpe atasım geldi. Devam ediyorum. Sırada içinde hangi sürpriz olduğunu bir türlü bilemediğim ve çok değişik bir slime. Rengarenk. Oynadıkça farklı renkler çıkıyor içinden. Kesinlikle ele yapışmıyor. Gayet güzel açılıyor. Ve içinden en sevdiğim karakter de Oddbods çıktı. Çok mutluyum. Evet, bunun da ismini bilmiyorum ama sarı Oddbods'a bayılıyorum. Favori Oddbods'um sarı Oddbods demiştim. İsim, yorumlarda ismini bekliyorum. Peki favori Oddbods'umun içinde olduğu slime? Wow, gerçekten çok güzel. Sanki aynı slime'ın renkler... Ne? Yoksa bu böyle bir slime koleksiyonun videosu muydu? Arkadaşlar bir tane slime yapıp renklendirip renklendirip koleksiyon yaptığım slime olabilir mi bu? Yani öyle bir set hazırlamış olabilir miyim? Arkadaşlar ben çöplük slime çorbası yapacaktım. Ama galiba bu slime'lar arasında hiç çöplük slime yok. Hepsi efsaneliğini koruyor. Bu yüzden videonun temasını değiştirmeye karar verdim ve slime çorbası yapacağım. Yani tüm slime'larımı birbirine karıştıracağım ve bir slime çorbası oluşturacağım. Sıra 3. slime'da. Bakalım bunun içinden hangi karakter çıkacak? <gasps> Renge bakın. Tam bir gökkuşağı slime olmuş.
Evet, karakterim neredesin? <gasps> Bunun içinde efsanevi Num Noms karakterleri var. Bunlar Num Noms Creals'lar. Hem de efsanevi renklerde. Harika ya. Wow, slime'ımın renginin güzelliği. İçinde yıldız parçaları bile var. Buna gerçekten bayıldım. Daha hiç bozulmuş slime çıkmadı karşıma. O yüzden çok mutluyum. Ve ben bunun rengine bayıldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar slime'ı karıştırınca renkler birbirine karıştı ve efsane lila bir slime'ım oldu. Lila renkli bir slime yapmayı istesem bu kadar güzel bir renk olmazdı diyorum. Ve wow, çok güzel oldu. Sesin efsaneliği slime'a çok güzel bir renk katacak ve hemen slime çorbamı attım. Bu en büyük pembe slime'ı sona saklamak istiyorum. Bu yüzden şuradaki mavi slime'dan devam ediyorum. <gasps> O kadar pamuk ki. Keşke elinize alabilseniz arkadaşlarım. İçinden, aa, hiç bilmiyorum. Bu ne? Galiba Little Pet Shop amblemi. Bunu sizin çözmenizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Mavi pofuduk slime'ın içindeki neydi? Evet, bir tane daha Num Noms Creals'ımız çıktı. Ve slime'ım cam renginde resmen. Buna ben cam mavisi diyorum. Ya da buz mavisi diyebiliriz. Buz mavisi renginde, evet. Ama sevmedim arkadaşlar. Bunda bir bozukluk var. Bu hava mı almış? Ne olmuş buna böyle? Kopuyor. Beğenmedim ve hemen attım. Devam ediyorum. Sırada efsane bir slime'ım var. Altın slime ve içinde açılmamış bir LOL paketi var. Bu gerçek olamaz. <gasps> Gerçek bir altın slime. Çok heyecanlıyım. Önce hemen poşetimi almak istiyorum. Bakalım poşetimden ne çıkacak? Bir de bebek çıkıyormuş arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Efsane olmaz mı? Paketimi tabii ki de açıyorum. Ay, bonuslu. LOL bile açtım. O zaman ne yapıyoruz? Slime'ın içinden LOL çıktı diyoruz değil mi? Evet, hemen devam edelim. Peki ben seni nasıl açacağım bu kaygan ellerimle? Şöyle yapsam. Evet, oldu. <gasps> Wow! Hem de tam buna uygun bir şey çıktı. Hem de biberonu bile var. Galiba bu Paroah Baby'nin tacı ve Paroah Baby'nin emziği. Gerçekten bu kadar slime'ımla uyamazdı. Altın renkli slime'ımın içinden tam altın kız olan Paroah Baby'nin aksesuarı çıktı. Şöyle karıştırıyoruz. Ya gerçekten efsanesin. Seni slime çorbama katmak istemiyorum ama katmak zorundayım. Simlerim bence slime çorbama güzel bir renk verecektir. Hemen hız kesmeden devam ediyorum. Bu sefer şuradaki beyaz slime'ı alıyorum. Hafif <gasps> beyaz dedim. Oh my god. İçinden pembe pullar çıktı ve bu pembe pullar slime'a renk vermiş. Karıştır Buse, karıştır. Karıştır ki o pembeyle beyaz ve altın da bulaşmış içine. Birbirine bulaşsın ve güzel bir şey çıksın ortaya. Wow. Gerçekten çok güzel oldu.
Ben size ne dedim? Pembe bir slime olacak dedim ve pembe bir slime oldu. Hemen onu da slime çorbamın içine atıyorum ve devam ediyorum. Bakalım bunun altında nasıl bir şekil ya da süsleme var. İçinden yine en sevdiğim Oddbods'lardan olan, hatta en sevdiğim Oddbods olan sarı Oddbods çıktı. Ve mavi bir slime. Bu kenarda dursun. Hiç uğraşamayacağım şimdi çöpe atmakla bunu. Hemen arkadaki yıldızlı slime'a geçiyorum. Yanına sarı slime alıyorum. Onun yanına şu Starlux. Değil mi? Starlux mıydı arkadaşlar ismi? Lütfen bunu yorumlara yazın. Bunu görünce aklıma direkt Antalya tatilimiz geliyor. Çünkü bize bu oyuncağı efsane bir pakette göndermişlerdi. Böyle zincirli, hatta zincirin anahtarını falan da başka bir gün göndermişlerdi. Biz onu aldık, Antalya tatilimize götürdük. Çünkü kargo tam tatile gideceğimiz gün gelmişti. Antalya tatile gittik ve orada bu paketi kumların içine saklayıp efsane bir video çektik. Daha sonra o çektiğimiz videonun kartını tatilde kaybetmiştik. Acaba şimdi kumların neresindedir? Acaba şimdi hangi denizin, hangi okyanusun ortasındadır acaba o kartlar? Bir daha o kartları bulamadık arkadaşlar. Bu da böyle bir anımız. Çok kötü günler geçirmiştik. Çünkü tüm videolarımız gitmişti. O zaman da Allah'a şükür siz bizi çok iyi izliyordunuz. O günden sonra da bir daha kanalımız düzelmedi. Ve <laughs> siz bizi izlemiyorsunuz arkadaşlar. Neyse, duygu dolu bir konuşmanın ardından sarı slime'ım da efsaneymiş. Beyaz slime'ım ve bu gri slime da çok güzelmiş. Hepsini birlikte böyle karıştırıyorum ve slime çorbama bir değişiklik yapıp böyle küçük bir slime çorbası atıyorum. Devam edelim ve wow, bu iki renk yan yana gelince ne kadar da güzel gözükmüş. Bu arada yılın rengi belli oldu arkadaşlar. Klasik blue. Ben aslında çok fazla inanmıyorum bu Pantone'ın belirlediği yılın renklerine ama gerçekten çok güzel <laughs> renkler belirliyor. 2020 bence benim yılım olacak. Bizim yılımız olsun. 1 milyonu geçeceğimiz bir yıl olacak bence. Bu yüzden mavi rengini zaten çok sevdiğimi biliyorsunuz. Yılın rengi klasik mavi seçilmiş hem de o mavisi bu mavisi değil. Klasik mavi. Benim sevdiğim mavi yani. Çok mutluyum arkadaşlar. Bence bu bize bir şans, bir umut ışığı ve bu yıl çok güzel geçecek. Buna inanıyorum. Evet, şöyle slime'la oynuyorum ve mini bir slime çorbası daha slime çorbama katıyorum. Ve son olarak pembe pofidik slime'ımız. İçinde neler neler var. Bir Little Pet Shop mu desem, Little Live Pets mi desem? Buna siz karar verin. Hatta siz söyleyin. Biliyorsunuzdur kesin. Kırmızı bir Oddbot. Onu da çok seviyorum. Ve galiba başka bir sürpriz yok içinde. Son olarak bu pembe pofuduk slime'ı da slime çorbamın içine kattım ve artık slime çorbamı yoğurmaya başlıyorum. Kendime slime, bu arada bunlara hiç gerek kalmadı, çok mutluyum. Slime çorbası yaparken kendimi MasterChef'te gibi hissediyorum arkadaşlar. Bu arada şu an Jane'ler içeride MasterChef izliyorlar. Wow, çok güzel bir renk geçişi olmuş. Ve bugün eleme günü ve hepimiz çok mutsuzuz çünkü 3 kişi yarışıyor eleme potasında ve ikisi bizim favorimiz Güzide ve Rıfat. Batuhan'ın elenmesini istiyoruz ama kesinlikle eminiz Batuhan'ın elenmeyeceğine. Çünkü seviliyor ve yetenekli ve bence elenmeyecek. Ama keşke o elense. Arkadaşlar sizin MasterChef'te favoriniz kim? Bu arada MasterChef'e başvurdum. Belki seneye <laughs> MasterChef'e katılırım arkadaşlar. Ne dersiniz? Çok komik olmaz mı? Slime tariflerinden yemek tariflerine.
Yani slime prensesi olduysak yemek prensesi de oluruz yani arkadaşlar. MasterChef prensesi. Wow, efsane bir renk oldu. Hayatımda yaptığım en güzel slime çorbası olabilir. Buna asla çöplük lafını kullanamam. Çünkü efsane oldu. Bence siz de kullanamazsınız. Arkadaşlar ben bunu bitirene kadar MasterChef'te bırakın elenmeyi bir kişinin, haftaya da bir kişi elenir arkadaşlar. O kadar efsane oynaması, o kadar eğlenceli, bırakamıyorum. Ama artık veda etmem lazım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Lütfen videoda sorduğum sorulara cevap yazın. Hoşçakalın.